Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın Türkiye'nin teknolojik zenginliklerini dijital sunumlarla anlattığı Dijital Tır 6-9 Temmuz tarihleri arasında Adıyamanların ziyaretine açıldı.
Başkanım az.
Şey mi? Bu tarafa mı gidiyoruz?
Yok, ben bir görüntüden çıkın, tekrar girin. Aynı şey.
Hemen veriyor mu?
Hemen anında veriyoruz ama.
Anında vermesi gerekiyor.
O noktada mı durması gerekiyor?
Yok, sadece
Sihirli
Pandemi kurallarının uygulandığı tır 9 Temmuz akşamına kadar 12 ile 19 saatleri arasında ziyaretçilere hizmet verecek.
hologram deneyimiyle baş başa bırakıyoruz. Daha sonra ise.
Teknolojik olarak en üstün durumda olanlar arasında yer almaktadır. Fatih sondaj gemisi 3000 metre.
Kollarımıza göre mi hareket ediyor?
evet, sağa indirdiğinizde sağa gidecek, sola indirdiğinizde sağa.
Dijital Tır'ı Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç da ziyaret etti.
Toplamaya çalışacağız.
Nasıl?
Sarı yuvarlakları toplamaya çalışacaksınız. Bu şekilde.
Kılınç tırda pandemi dönemiyle ilgili bir konsept hazırlandığını aktardı.
Hazırlamış olduğu dijital mobil tır 52 haftada 52 il programı kapsamında bugün de ilimizde başlandı. Yaklaşık 4-5 günlük bir program. Cuma gününe kadar Adıyamanda devam edecek. Son derece güzel, hakikaten özellikle gençlerimize, çocuklarımıza yönelik bizim tarihi, milli, kültürel değerlerimizi, vizyon projelerimizi tanıtan dijital ortamda çok güzel hazırlanmış ve dediğim gibi çocuklarımıza, gençlerimize çok müthiş bir kazanım sağlayacak bir program. Burada özellikle ilk şeyden itibaren başlanıyor. Burada işte vücut ısısı ateşle başlanıyor. Bu özellikle bu pandemiyle ilgili böyle bir konsept hazırlanmış. Ondan sonra da özellikle bizim bu Fatih sondaj gemisi çok muhteşem bir şey. 2018'de başlanmış. Yaklaşık 3000 ile 12.000 metre derinliğinde sondaj çalışması yapabilecek kapasitede ve dünya standartlarının üzerinde bir sondaj gemisi. Zaten malumunuz geçen yıl 405 milyar metreküp bir gaz bulundu. Sondaj gemimizin sayesinde şu anda devam ediyor. Yine herkese son zamanlarda Türkiye'yi ön plana çıkaran, özellikle bu Azerbaycan Savaşı'nda ve diğer yerlerde savunma gücünü de temsil eden İHA'larımız, SİHA'larımız burada simülasyonlarıyla canlı bir şekilde görüyorsunuz. Bir bizim milli gururlarımız bunlar. Dediğim gibi burada bir hafta burada çocuklarımızın, gençlerimizin bu ciddi kazanımdan yararlanmasını diliyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza.
Ziyaret sonrasında Belediye Başkanı Süleyman Kılınç'a uçuş deneyimi sertifikası da verildi.